Evet, gene bir proje. Fakir RCT 108 turbo süpürge. Eski model ama gayet güzel, güçlü bir süpürge. İçindeki batarya. Bu ölü batarya. 1500 mAh, 10.8 volt. Yeni yaptığımız bataryamız. Orion'un 30 amperlik 12C 2450 miliamperlik pillerini kullandık. 3S 40 ampere kadar dayanıklı BMS kart. Tamamı puntalı. Eski bataryanın ağırlığı 417 gram. Bizim yaptığımız lityum iyon batarya 149 gram. Evet, süpürgemizin mümkün olduğunca orijinalliğini bozmadan şarj yeri gene burada olarak lityum iyon pillerimizi monte ettik. Gücü inanılmaz oldu. Evet. Ön fırçalama da çalışmıyordu. Onun da motoru bozulmuş. Onu da hallettim. Süpürge gayet güzel oldu.